Fal Evi YouTube takipçileri. Bugün sizlere güzel bir kolektif bakalım. Kolektifimizde acaba yeni bir ilişkim olacak mı? Ya da birlikte olduğum kişiyle devamına erecek mi? Hemen bakalım. Aldım, kabul ettim enerjilerini. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Hemen bakalım. Kolektife niyet ettim. Negatif enerjileri iptal ettim. Hemen bakalım güzel bir kehanet. Şimdi son süreçlerde fazlasınca içinde bulunmuş olduğun e, ilişkiyle alakalı yıpranmışlıklar ve yorulmuşlukların var olduğunu görüyorum. Sürekli kop barış, kop barış bir yere kadar. Şimdi kendini geriye çektiğim bir döngüyü görüyorum. Ben artık yazmayacağım, ben artık oralı olmayacağım dediğim bir sürecin var olduğunu görüyorum. Ama sen sözünde durabilen bir karakter değilsin. Onu stokluyorsun, ondan haber almak için uğraşıyorsun. Yapma. Enerji döngünü çok net bir şekilde kesersen, ona enerji göndermeyi bırakırsan kişi zaten sana gelecek. Bu kişiyle tamamlılığın da olacak. Sadece aradaki üçüncü aile şahıslarının bir kenara çekilmesiyle, yani karşı taraf elinin tersiyle üçüncü şahısları itip sana net bir şekilde gelmeye başlayacağı bir döngüyü görüyorum. O yüzden hiçbir şekilde kaygılanma. Bu ilişkide galip gelen taraf sen olacaksın güzel arkadaşım. Çünkü bir yerde son dört aydan beri fazlasınca boğulmuşluklar, bu ilişkiyi bitirmek için savaşlar, bitiremediğim bir döngü, sadece karşı tarafın enerjisini hazmedemediğin sürecin var olduğunu görüyorum. Biraz böyle bir çaba gösterse tamam diyeceksin. Çünkü sen bu değilsin. Senin sürecin, senin yaşantın, senin hayatın çok daha farklı bir şekilde ilerlemiş olarak görüyorum. Çocukluk travmaların çok daha farklı bir şekilde var olarak görüyorum. Kendi ailende baba döngüsü, sende bazen bir kahraman kelimedir baba ama bir yerde travma kelime olaraktan görüyorum. Yani bir yerde baba sevgisi gibi yaklaşıyorsun. Yapma, yapma. Anaç duygularla yaklaşırsan kaybeden taraf olursun. Biraz diktatörlülük ve ilişkide sınır koymak senin görevin, senin işin. Bunu ona verme. Bu ipleri onun eline geçirtme güzel arkadaşım. Çünkü baktığım zaman karşı tarafın çok net bir şekilde adımlarla gelmesi evet var. Ve yeni bir döngü var mı? Hayır. Sen şu an bu kişiyle daha devam edersin. Şu an adını koyamasan da bir yerde çok daha muhteşem ve çok daha güzel bir şekilde devam ettirdiğini görüyorum. Özellikle baktığım zaman hayatında biri olmayan arkadaşlar ya da geçmişle kopamayan arkadaşlar, Şimdi baktığım zaman geçmiş bir ölü gibidir. Ölüyü diriltemezsin. Geçmiş tekrar dönse de eski duygulara sahip olamazsın. O yüzden bir yerde akışa ve oluruna bırakman gerekecek. Özellikle bu Ağustos, Eylül ve Ekim döngüsü yeni ilişkiyle alakalı kendini ödüllendirdiğin, kendine şans verdiğin bir sürecin çok daha güzel bir şekilde geldiğini görüyorum. Çünkü baktığım zaman hani niyetimizde aslında kötü bir karakter değilsin. E, saf duygulara sahip bir karaktersin ve saf duygulara sahip olduğun için de kendini çabuk bağlıyorsun. Onu da yapma. Sen bir kenarda bir dur. Hani varsa zaten kısmetinde her türlü sen de güzel arkadaşım. Çünkü sen mücadele ve çaba gösterdiğin her şeyde kaybettiğin bir döngüyü görüyorum. Ve şu an içinde bulunmuş olduğun o boğuk döngü, boğulma döngüsü, onu anlayabiliyorum. Ama senin yüzünden, neden senin yüzünden? Onu bu boyuta sen getirdin. Sen çok fazla değer gösterdin. Sen çok fazla saygı verdin. Sen kendinden ödün verdin güzel arkadaşım. Şimdi bunu yapmayacaksın. Şimdi tamamen bir gözlerini, kulaklarını dört bir şekilde açıp tamamen bir kendi hayatına çok net bir şekilde odaklanman gerekecek. Çünkü bir yerde öyle bir döngü yaşayacaksın ki ayın yirmi sekizi ya da sekizi gibi bir zaman dilimi içerisinde yeni sürecinle alakalı çok daha muhteşem bir durum söz konusu olacağını görüyorum. Özellikle şu an hayatınızdaki olan kişiyle de yine bu Eylül döngüsü içerisinde hani bir nişan olabilir, yüzük olabilir, kalabalık bir ortamın, bir aile tanışmalarının var olduğu bir döngü de olacak. Bir şey için acele etme ve dilini tutmanı istiyorum. Çünkü enerji senin e, tamamen bir dilinden çıkana, kullandığın harflere, cümlelere bakar güzel arkadaşım. Ne zaman büyük konuşsan o zaman başına gelir ya, bu da öyle bir şeydir. Biraz sessizlik senin için daha iyi olacaktır. Çünkü baktığında kötü olan bir süreç yok. Sadece karşı tarafın dengesiz, manipülatif bir yapısı ve senin saf duyguların, yani yetersizlik hissiyatına giriyorsun ya da ben ona fazlayım hissiyatına giriyorsun. O yüzden bir bekleyeceksin. Her iki taraf için de tamamen bu süreçlerin güzel bir vaziyette olumlu olmaya başladığı, negatifliklerin üzerinizden, hayatınızdan çok net bir şekilde kayıp gitmeye başladığı bir döngüyü gösteriyor kehanetim. O yüzden sadece sabırlı ol. Çünkü bir yerde kendi içindeki o yorgunluk, mutsuzluk enerjisi bir tarafa gidecek ve tamamen ben artık mutluyum cümlesini kendine söyleyip kendini de ödüllendirdiğim bir süreç olacağını görüyorum.
Seni sen yıkabilirsin. Seni senin duyguların yıkabilir. O yüzden şu an kendini değersiz hissetme. Çünkü kendin hani onun hayatında neresindeyim cümlesini sorguluyorsun. Hayatının merkezine aldığın insanın hayatının neresinde olduğunu bilmiyorsun. O yüzden şu an için sadece durup dinlenip onun adım atmasını, onun gelmesini bekleyeceksin. Uzak bir süreç değil. Eylül döngüsü senin ilişkin tamamlanacak ve ciddi anlamda ciddi boyuta ulaşabilecek ve tamamına erebileceksin. Yeni süreçlerde, yeni olacak olan kişilerde ise yine bu ayın sonundan itibaren tamamen bir başlangıçların var olduğu ve ben artık yeniye hazırım demeye başladığım bir sürece girebileceğini görüyorum. Çünkü geçmişe dayalı ne varsa her şeyin üzerine çok net bir şekilde silmiş olaraktan görüyorum. O yüzden de asla canını sıkmanı istemiyorum güzel arkadaşım. Çünkü sen bu değilsin. Seni çok daha farklı bir şekilde e, yaratmış, çok daha travmalı bir şekilde yaratmış. Ama bundan sonra korkarak değil, güvenerekten de değil. Mesafeli güvenmek her zaman iyidir. Güvenmeyeceksin. Sadece oluruna bırakacaksın. Ha, güvenmezsen hayat geçer mi? Geçer güzel arkadaşım. Bak bu boyuta nasıl geldin? Bak insanlara karşı nasıl mesafe almayı öğrendin? İlişki içerisinde de mesafeye odaklanacaksın. Çünkü baktığımda hani senin özel bir hayatın var. Kişi senin özelin olabilir ama kişi senin bütün özelin değil. Paylaşımların olabilir. Olsun. Tamamen örnek veriyorum. Senin telefonun senin paylaşımındır. Onu bakma gibi ya da kontrol etme gibi bir özelliğe sahip değildir. Senin şu an yapman gereken tek bir şey sabırlı olup geri geri çekilmek, ondan tamamen bir çaba, emek görmek, ondan sonrasında güzel bir vaziyette gelmeye başladığını görüyorum. O yüzden de asla canını sıkmanı istemiyorum. Çünkü sen son süreçlerde dünyanın bütün lezzetlerinden tat almayı bırakmışsın. Ve baktığım zaman hani karşı tarafın manipüleleriyle hani, e, o kendine bir krallık kurmuş. O krallığın içerisinde sen ona hizmetçisin, hizmetkarsın güzel arkadaşım. Şimdi o hizmetkar modunu üzerinden atıyorsun. Yeni döngü, yeni süreç, yeni bir yaşantı diyerekten kendini pat diye tamamen bir yeniliyorsun. O yüzden her şey çok daha farklı ve güzel olmaya başladı bir döngüde görüyorum. Umarım karşılığını, hayırlısını kolaylıkla alırsın.